Sevgili dostlar, bugün Wyndham Grand Özdilek Otel'e geldik. İnciraltı'nda kızımız var bizim, böyle çok sevdiğimiz, çocukluğunu bildiğimiz Seray Yılmaz. Onun güzellik salonu var otel içerisinde. Az sonra size onu göstereceğim. Pedikür yaptıracağım. Ellerimi ben kendim yapıyorum da ayak tırnaklarımı keserken zorlanıyorum. Seray kızımızın güzellik salonunda manikür ve pedikür yaptıracağız. Bizim orada bir Elif kızımız var. Çok da güzel işler yapıyor. Sağ olsun. Yıllardır geliriz. Ayak ve el bakımı, manikür ve pedikür. Pedikür ve manikür hakkında merak ettiğiniz tüm soruları kızımıza soracağız. Umarım faydalı ve güzel bir video olur. Hadi iyi seyirler. Otel de çok güzel ya, değil mi? Girişi. Otel çok güzel girişi. Hı. Tüm sorularınızı soracağım. Merak ettiğiniz her şeyi, nasıl pedikür yapılır, ayak bakımı nedir, tırnak bakımının önemi. Yeri de çok güzel, çok kaliteli. Bakın böyle giriyoruz. Harika bir yer. Otelin lobisine geldiğimiz zaman asansöre bineceğiz. Eksi bir. Çok güzel bir şey. Arkadaşlarımız da burada. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba. O otel çok güzel. Lobiden giriyoruz. Asansöre bineceğiz. Eksi birde saunanın olduğu katta. Evet. Meral Hanım. Ve bire bastık. Asansörden iniyoruz. Sola dönüyoruz. Seray Yılmaz. Kadir Bey de buradalar. Kadir Bey merhaba. Buradalar. Nasılsınız? Evet, bugün Elif'teyiz. Elif sağ olsun pedikürlerimizi yapıyor.
Suya koyalım.
Tırnaklarımızı, ayaklarımızı indiriyoruz.
Onu suya koyuyoruz.
Bunu su, yani buradan alttan suya koyuyoruz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz Elif'ciğim?
Şimdi tırnaklarımızı kesiyoruz. Kestikten sonra suya koyuyoruz. Suya koyduktan sonra tek tek çıkaracağız. Tek tek törpüleyeceğiz. Batığımız var mı ona bakacağız.
Tamam.
Etlerimizi temizleyeceğiz. Daha sonra topuk törpüsü ve peeling yapacağız. Ayak masajımızı yapacağız ve bitireceğiz.
Harika ya. Ama inan iş bittikten sonra çok rahatlıyor insan.
Aynen öyle.
Zaten o keyfi aldığım için bunca zamandır Yıllardır sana geliyoruz. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Vallahi Elif'ciğim biz senden memnunuz. Umarım sen de bizden memnunsundur.
Tabii ki memnunuz.
Şimdi sana bazı sorularım olacak.
Evet, bekliyorum.
Erkeklerin manikür ve pedikür yaptırmasına ne diyorsun?
Benim için manikür pedikür sağlık. Ayaklarımızda tüm vücudumuzun ağırlığını çektiği için bence her insan bunu yaptırmalı diye düşünüyorum.
Son yıllarda erkeklerde bu trend yükseldi değil mi?
Aynen.
Eskiden böyle bir çekiniyordu. Ben de çekiniyordum. Sağ olsun.
Metroseksüel diye geçiyordu ama artık sağlık diye geçiyor.
Değil mi? Evet. Manikür ve pedikür yaparken nelere dikkat ediyorsun? En çok böyle hassas olduğun konular ne?
Mantarımız var mı ona bakıyoruz. Eğer öyle bir şey varsa karşı tarafı yönlendiriyoruz bir hekime.
Ha, bak o, o da önemli değil mi? Evet.
Aynen bir hekime.
Bizim fark edemediğimiz şeyleri sen de fark ediyorsun.
Aynen öyle.
Hı hı.
Onun dışında e, ağrısı biriktiğinin farkında olmuyor. Ayak ağrımız oluyor. Onun için de e, tam masaj yaptığımız anda söylüyoruz ve çok rahatladığını söylüyor karşı taraf.
Değil mi? Ama bak şu an benim canımı yaktın.
Aynen öyle.
Of. <laughs> Ama tamam. Ee, ilk başta insan alışkın olmayan için bir can yakıcı noktası var ama
Evet, bir de şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Pedikür en fazla yirmi günde bir yapılması gerekiyor. Siz biraz geç kaldığınız için aynen geçmeyeceksiniz çünkü etler yapışıyor.
ha, yirmi günü geçmeyeceğiz mi? Hı, ondan mı acaba? Evet, geçen sefer bu kadar.
Aynen öyle oldu.
Ya şimdi kış olunca tabii ayakkabı giyiyoruz ya. Efendim?
Yazın daha çok göze
Yazın daha çok göze batıyor ama dediğin gibi yirmi günü bundan sonra geçmeyin.
Aynen öyle.
Hı hı. Tamam. Peki böyle erkeklerden böyle pedikür yaparken sana e, hiç böyle tuhaf hani oje sürelim mi, cila sürelim mi vesaire.
Çok tercih var.
Değil mi? Hı hı.
Çünkü kim müşterilerimiz e, mat tırnak sevmediği için, parlak sevdiği için cila uygulamamız oluyor tabii ki.
Peki bu cilanın koruyucu etkisi vesaire?
Tabii ki var. Kalyon kullanıyoruz. Kalyon da tırnaklarımızı sertleştiriyor ve güçlendiriyor. Hızlı uzamasını sağlıyor. E, kırılmasını önlüyor. O yüzden tercih ediliyor.
Bak biz erkeklerin bilmediği konular bunlar.
Aynen öyle. Yani
Peki bunun tasarımı diyorlar. Erkeklerde de oluyor mu? Düz kes.
tabii ki pedikürde tırnak çok önemli. Düz kesilmesi lazım. Yanları kesmeden törpüyle girilmesi lazım şu şekilde.
Tamam.
Eğer şurada tırnağı kesip pensle oradan ya, e, batığı çıkarmaya çalışırlarsa ne oluyor? Uzuyor uzuyor geliyor, tekrar bir batık oluyor. O anlık kurtarma oluyor.
Bu.
Maalesef devamlı batık oluyor.
Ya en, en çok gelen şikayet değil mi?
Kurtarılmıyor.
Batık.
En çok batıktan şikayet geliyor.
Hı hı.
Erkeklerin zaten yüzde doksanında yaptırma sebebi o.
Batıklardan dolayı. O, o zaman tamam, videonun başlığı çıktı meydana.
Batıklardan dolayı.
Ne diyoruz? Tırnaklarınız batıksa Elif'i bulun. Bahşiş veriyor mu erkekler? <laughs> Evet, bahşiş, bahşiş nasıl?
Aynen.
Tabii.
Müşterimize göre.
Ya Türkiye'de pek bu konuları şey yapmıyor değil mi? Ee, Avrupa'da görüyoruz videolarda, filmlerde hemen bahşiş bir böyle bir e, e, ne derler ona?
Evet.
Bir şey bulamadım şimdi.
Daha bir alışkanlık halinde.
Alışkanlık halinde değil mi? Evet. Sizden yandan bir kişi daha biliyoruz. Hı hı.
Yani değişiyor.
Bahşiş deyince Elif utandı. Ama şey gibi otellerde bilhassa benim oğlan da biliyorsun resepsiyonist.
Evet.
İlk öncelerine bel boydu. Müşteriden bahşiş almak için kapıda biraz oyalanır bekler. Değil mi Kadir abi?
Neler öğretiyorsun?
Vallahi öyle, öğrenin bu işleri ya.
Öğrenme. O çingenliğe giriyor. Verecek olan, verecek olan, verecek olan zaten verir o.
Çünkü hayır biz Türklerde var. Hayır hayır. Yok yaban yok yabancılarda öyle teşvik ediyorlar.
Ya.
Elifçim bu işi nerede öğrendin?
Bu işin son zamanlarda benim ayaklarımda çok batık vardı ve istediğim kişiyi bulamıyordum. Çok ağrılarım, sızılarım oluyordu. Herkes üstten bu işi yapıyordu. Benim de moralim bozuluyordu. Yani demin de söylediğim gibi tırnağı yandan törpüyle girmek yerine kesiyorlardı, bırakıyorlardı. Aynı şey oluyordu.
Evet.
O yüzden ben dedim ki bu işin püf noktasını ben öğreneceğim ve bundan sonra kendi pedikürümü kendim yapacağım dedim. Bunun için bir tane e, akademiye başvuru yaptım. Ve akademide birebir eğitim aldım bir ay.
Tamam. Çok güzel.
Bir ay eğitim aldıktan sonra işi püf noktasına varasıya kadar öğretmenim öğrettikten sonra ben kendi kendimin pedikürünü yapmaya ve manikürünü yapmaya başladım.
Elin yatkınmış o zaman.
Aynen öyle. Birazcık o da var tabii ki. Onun dışında e, sonra baktım ki bu meslekte yetişen yok. Ben de bu işi artık kavradığımı düşündüm şöyle bir iki sene sonra. Dedim ki ben bu işi artık kendime iş ve meslek edineyim. Altın bileziğimi koluma takayım. Şu para da kazanayım dedim.
Para da kazanınca daha keyifli oldu değil mi? Değil mi?
Ve aynen gittim ustalık ve kalfalık belgemi aldım.
Daha keyifli olmuştur keyifli. Harikasın.
Ayrıca dükkan açma belgesi diye de geçiyor o. O belgemi aldıktan sonra çalışmaya başladım ve bir baktım sekiz yıl geçmiş. Onun dışında ha öyle başladık yani.
Harika.
Aslında amaç kendime manikür ve pedikür yapmak içindi.
Ya şimdi şey derler. Terzi söküğünü dikemez derler ama bu tabii bu kendi e, işini kendin görebiliyorsun bunu. Bu terziden farklı bir şey olur.
Aynen, aynen öyle.
Yani o atasözünü Tersine çevirmiş oldum.
Bu meslekte zaten çoğu insan böyle e, manikür, pedikürünü olsun, kaş bıyık olsun kendi halledebiliyorlar.
Değil mi? Değil mi? Tırnaklar bitti.
Evet, törpüsü suya koyuyoruz ve ikinci ayağımızı alıyoruz.
Suya koyuyoruz.
Keseceğiz, törpüleyeceğiz tekrar.
Peki bu bakım için bu peeling vesaire yapıyorsun. Başka ne var? Yani biz evde ne yapalım ayaklarımıza, tırnaklarımıza?
Yani ayaklarınıza, tırnaklarınıza evde duştan sonra mesela şu yanları törpüyle şu şekilde alınırsa sizi daha çok rahatlatabilir. Etler birikiyor çünkü burada. Çoraplarımızdaki pamuklar birikiyor. Kendimiz bunları temizlememiz gerekiyor, e, rahatlamak açısından. Ondan sonra ayaklarımızı tabii ki kremleyebiliriz topuklarımızı yumuşaması için. Terliksiz gezmememiz gerekiyor topuklarımız çatlak olmaması için.
Yani topuk çatlaklarının en büyük sebebi terliksiz gezmek.
Aynen öyle.
Ev içerisinde.
Evet, ev içerisinde.
Peki topuklar çatladı, farkına varmadık. Ya da yazın plajda çok hopladık, zıpladık, topuklarımız çatladı. Topuk çatlakları için neler tavsiye edersin?
Yani topuk kremleri uygulanacak. Onun dışında topuğumuza törpü yapacağız. O törpüyü yaptıktan sonra kremleyip veya vazelinleyip çorap eşiğinde gece çorapla uyumak yumuşatıyor. Terliksiz gezmemeye dikkat edeceğiz. Evet.
Çorabı bir de anlatır mısın? Onu nasıl, onu anlamadım.
Şimdi topuklarımızı törpüledikten sonra aynen o törpüyle topuklarımızı törpüleyeceğiz.
Ha, bu törpüyle mi?
Bu da onun üstüne takılacak e, aparatımız.
Aparatı. Hmm, şöyle değil mi?
Bunu hafif suya batırıp topuklarımızı hafif nemli bir şekilde törpülüyoruz. Birazdan yapacağım zaten.
Yapacağız, göreceğiz.
Törpülendikten sonra krem sürüyoruz. Çorabımızı giyiyoruz ve yumuşak olmasını sağlıyoruz.
Ben pek çorapla uyuyamadığım için benim öyle bir şey <laughs> yapamayacağım.
Evet, maalesef öyle de oluyor.
<laughs> Tırnakları törpüledik, etraflarını açtık.
Diğer ayağımız suda, bu ayağımızı da koyduktan sonra etlerimizi keseceğiz.
Böyle kulağa sert geliyor, etleri keseceğiz filan ama inanın bir süre sonra alıştıktan sonra hiçbir acı, hiçbir değil mi yok. Ama işin sonunda o vermiş olduğu rahatlığı düşününce bütün bu erkek izleyicilerimiz umarım bundan faydalanır ve onlar da bundan sonra pedikür yaptırmaya başlarlar. Ben hep manikürle pedikürü karıştırıyorum.
Pedikür ayak, manikür el.
Şu an biz pedikür yapıyoruz ayaklarımızı.
Pedikür yapıyoruz.
Manikürde el parmaklarımızla yaptığımız işlem. Evet, şimdi neye geldi sıra? Topuklara, en güzeli.
Evet, şu anda topuklarımızı törpülüyoruz. Ölü hücrelerimizi atıyoruz. Ayaklarımız rahatlıyor. Kimi müşterilerimiz diyor ki ayaklarım bir numara küçülüyor bile.
O kadar küçültme canım, sen de ayakkabı masrafı çıkarma şimdi.
O kadar. <laughs> Yani bu ölü hücrelerden arındığımız zaman ayaklarımız bir numara küçülüyormuş.
<laughs> Değil mi? Evet.
Ben de müşterilerimizin söylediğine değinerek söylüyorum.
Onlar biraz abartmış bence.
Bilmiyorum.
Haşur huşur haşur huşur.
Aynen öyle. Sizde gene çok ölü hücre yok diye görüyorum.
Değil mi? E sürekli e, devamlı yaptım diye sana elinde geldiğimiz için.
Başkalarında daha fazla. Evet. Aynen öyle.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şu an topuk törpümüz bitti ve ayaklarımıza peeling yapıyoruz. Ölü hücrelerimizi attık. Şu anda ayaklarımızdaki yorgunluk hissini yok edeceğiz peeling, peelinglerle.
Evet.
Peelinglerimizle ayağınıza masaj yapıyoruz. Masajdan sonra peeling, peeling durulanacak ve sizin ayaklarınızda şu anda biriken bir ağrı varsa onları çözeceğiz.
Harika.
Sizi ayak masajı yaparak rahatlatacağız. Amacımız o.
Şu anda böyle bir kaşıntı. Gerçi ben ayaklarımdan çok uyuzumdur böyle. Acayip gıdıklanırım.
Esas şey bende. Neler bitiyor.
Aa evet. Az sonra berber dedikoduları. <laughs> Şey, kuaför dedikoduları.
O kadar söyleyemeyiz.
<laughs> Müşterileri, müşterileri hayır, meraklandıralım.
Kursağımızda kalsın.
Kuafördeki dedikodular az sonra. Bu peeling dediğin ne, ne, ne var içinde?
Bunda
Kum, tuz mu var? Kum mu?
tuz var.
Evet.
Ee, içinde
Bu sert olan böyle ayağı
kum şeklinde bu.
iğne gibi, kum gibi değil mi?
Kum, tuz, e, yani onu böyle ayaklarımızı rahatlatıyoruz. Kaya tuzu gibi hissi var.
Evet. Ama çok kaşın, böyle tatlı bir kaşınma hissi veriyor.
Verir. Mesela sizin burada bir ağrı var vücudunuzda.
Hı hı.
Çözdük mü?
Evet bak şu an orası kıtır kıtır yatıyor.
Aynen siz de hissediyorsunuz, ben de hissediyorum. Orada tüm vücudunuzun ağrıları birikmiş. Kıtır kıtır yapıyor. Onu şu anda dağıtmaya çalışıyorum.
Oh, aynen öyle. Evet, tam orası değil mi? Aynen Allah.
Evet, şimdi ayaklarımızı durulamaya geçiyoruz. Peelingimiz ve mas- masajımız bitmiş bulunmaktadır. Daha sonra krem süreceğim.
Tamam.
Şu anda durulayacağız ayaklarımızı.
Kayıt.
Dikkat edelim, çok kaygandır.
Evet.
Şu anda ayaklarımızı duruluyoruz. Rahatlama hissi olmuştur.
Of, süper ya.
Tırnaklarımızı kestik, törpüledik. Yanlarındaki etlerimizi aldık.
Evet.
Zaten videomuzun tamamında görebilirsiniz öncesi ve sonrasını.
Vallahi pamuk gibi oldu ya.
Kuruluyoruz.
Yengemin verdiği şey vardı ya.
Ayağımızı şöyle koyalım. Yerini durulayacağım. Ve kremimizi uygulayacağız. Pedikür terliğimizi giyeceğiz ve pedikürümüzü son vereceğiz.
Ellerine sağlık Elif'ciğim.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim. Umarım izleyenler bu pedikür hakkında bir fikir sahibi olmuştur, değil mi?
Aynen.
Ön yargıları yıkmışızdır yani.
Olmayanlar da
En önemlisi o. Erkekler bu işi yaptırır mı gibisinden. Evet, erkekler de manikür ve pedikür yaptırır ve çok da rahatlatan bir iş. Herkese tavsiye ediyoruz.
olmayanlar da bilgisi bu videomuzdan sonra muhakkak olmuştur herhalde diye düşünüyorum ben.
Ben sadece pedikürün dışında pek bir şey yapmıyorum. Bir de saçlarımı e, bayan kuaföründe kestiriyorum. Evet. Daha önce Bahadır'a kestirdim diye Kadir abi kızdı bu arada. <laughs> Bir önceki videoda.
Bu krem nedir?
Bu krem ayaklarımızı yumuşatmak için peelingde e, hafif sertleşme olayı oluyor.
Evet.
Onu yumuşatalım ve topuklarımızı sürttük ya, ona da yumuşak bir his vermesi için ayaklarımızı kremledik. Daha sonra da dediğim gibi pedikür terliğimizi giyiyoruz
Tamam.
ve pedikürümüz, bir ayağımız bitmiş bulunmaktadır. İkinci ayağımıza.
Ne kadar zaman duracak bu ayağımızda?
Yani o e, nemini emene kadar durabilir.
Çorap evet, rahatsızlık vermesin diye, değil mi?
Aynen öyle.
Anladım.
Ama bazı müşterilerimiz acelesi oluyor vesaire oluyor. Krem sürüyoruz. Ben kendi çorabımı giymek istiyorum diyor. Çorabını giyiyor ve normal günlük hayatına devam ediyor.
Evet. Buraya ulaşım da çok kolay ya.
Aynen öyle.
Direkt otopark sorunu yok, bir şey yok. Otelin önüne geldik, aracımızı park ettik. Hiçbir stres yok. Vallahi
B bir katındayız biz. Wyndham Otel'in B bir katındayız.
evet. Az önce videosunu gösterdim.
Spa merkezinin yanındayız.
Evet. Hem otel müşterileri geliyor hem de dışarıdan da herkesi kabul ediyor.
Geçmiş. Aynen öyle. Geçmiş olsun efendim.
Oh, çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Evet, neden olmasın? Bizim işimiz bu. Müşteri memnun etmek. Evet.